Şaziye Ana, nasılsın?
Buyur.
Ne yapıyorsun? Köyde mi yaşıyorsun? Görele'de mi yaşıyorsun?
Ben uşağım köyde yaşıyorum. Görele'de de durdum ben. Ben Rize'de de durdum. İstanbul'da da durdum. Bir o kadar dağda bana iyi geliyor daha. Neden iyi geliyor dersek, İtler ölüyor işte, köpekler geçiyor, domuz geçiyor, akşama yarım saat varken evin önünden bunlara seyrediyorum, vakit geçiriyor.
Domuz da var mı?
Olmaz olur mu? Akşama yarım saat varken evin önünden geçiyor.
Geçiyor.
Geçiyor bu akşam ışıkta yolda evin önünden itti mi içeri girecek, kapıya çıkamazsın.
Evet.
Şimdi ben tek yaşıyorum.
Tek mi yaşıyorsun?
Tek yaşıyorum ben. Ben adamdan zararı çok çektim.
Değil mi?
Çok çektim. Babam da yanlışlık yaptı. Tanımadığım adamı Halkaval'da beni satmış ya. Alem biliyor bunu.
Tanımadığın adama verdi seni.
Tanımadığım adama, konuşmadığım adama diye bir ayda tanıştık, bir senede tanıştık ya.
Var mı ona attığın, yazdığın türkü?
E neyi?
O adama yazdığın türkü var mı diyor.
İşte babamın türküsü var onda. Bir yılım çıraldım dayımın katırından, ömür boyu çekeyim babamın hatırından.
Haydi bir onu söyleyelim bakalım.
Bir yılım çıraldım dayımın katırından, dayımın katırından, dayımın katırından. Ömür boyu çekiyorum babamın hatırından, babamın hatırından, babamın hatırından. Karşıda duramazsın, beni unutamazsın, beni unutamazsın. Geçsen elli kocaya beni bırakamazsın, beni bırakamazsın, beni bırakamazsın. Eskiyenin pirici taş arasında biter, taş arasında biter, taş arasında biter. Evlilerin sevdası bekarınkından beter, bekarınkından beter, bekarınkından beter. Eğer sevdalıysan bu türkü size yeter, bu türkü size yeter, bu türkü size yeter. Evinin kapısında bak üzüme üzüme, bak üzüme üzüme. Bıldır çok bakıyordun, bu yıl bakmaz yüzüme, bu yıl bakmaz yüzüme, bu yıl bakmaz yüzüme.
Yaşa!
Bıldır çok bakıyordu, şimdi bakmaz yüzüme, şimdi bakmaz yüzüme, şimdi bakmaz yüzüme.
Hop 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 hop!
Derin derin göllerin dibine dalacağım, duramıyorum buralarda, köyüme döneceğim. Yumurtanın kulpu yok, gözlerimde uyku yok, gözlerimde uyku yok, gözlerimde uyku yok. Olsa ondan kuma, gene bende korku yok, gene bende korku yok, gene bende korku yok. Kuma kuma ya ne der, kuma adama ne der, alırsın kocasını, kuma akşamdan gider, kuma akşamdan gider, kuma akşamdan gider.
Anam anam.
Sarı sarı perdeyi attım penceresine, attım penceresine. Beni nasıl düşürdü ölüm derecesine, ölüm derecesine, ölüm derecesine.